Bir durun ya.
Sen bir dur da. Şimdi bu cenaze oldu ya.
Senin istediğin bir şey olmuyor mu? Bir dur.
Dur.
Bir dur. Derya hatalısın.
Ya ben kabul ediyorum zaten.
Kusura bakma, bunun on yedi ile on sekiz ile on dokuz ile hiç alakası yok.
Ben kaçırmadım ki çocuğu.
O çocuğa ne deyip de anlatacağım?
Hiç alakası yok.
Babam nerede derse?
Hayır.
Anlatırım sana kalmamış derdi.
Şu anda Eda kalkmış
Zaten.
Babana açıklamasını yaparsın, babasını nasıl öldürdüğünü.
çocuğu getirmeye gidiyor.
Hala da laf söylüyorsun.
Sana çocuğu teslim edecek.
Ama kendi laf söylüyor gide gide.
Tamam.
Ya, ya ama şu anda artık senin ona teşekkür etmen lazım.
Tamam. Bir dur, bir sus. Bir dur, bir bekle.
Niye edeyim, çocuk benim çocuğum.
En azından en azından susman lazım.
Tamam. Tamam.
Bir sus.
En azından ona karşı konuşmaman lazım. Ya bir tavır takınma sen de ya.
Hocam şimdi bu
Ben hiçbir zaman şey
Bir dur.
da
Ya bütün bu yaşananlarda da bir özür borcum var ya bu aileye
yap.
Değil, hayır.
ya.
Allah Allah.
Bir özür borcum var.
Hayır.
abla şimdi bu cenaze olduğunda çocuğu biz olmadan önce on beş günde bir alıp geliyorduk.
Evet, verdiler.
Çocuklar getiriyordu. Ben de dedim ki bizim çocuklar dedi ki cenaze olduğunda ben üzüldüm, üzülmedim değil.
Ha.
Çocuğu dedim bırakın dedim.
Biz onun için getirip vermedik.
Çocuğu bırakın dedim, biraz dursun dedim. Acıları taze dedim. Birkaç ay durduk.
Niye duruyor abi birkaç ay? Benim çocuğumu benim yanımdan bir Allah'ın kulu alamaz.
Bizi köye koymadılar ama. Köye koymadılar bizi.
otuz milyar verdi ya.
Tamam mı? Öyle cenaze durdun falan.
Abla ben
otuz milyarı bana olan borcumuzdu
Köye
Derya bu çocuk senin
ya.
koymadılar.
elinde değil mi?
Arkasını
Belanı ver.
Benim, ben belgelerimle gittim yine de bunlar
bırakmayacağız ama Alparslan'ın.
Derya sen, senin elinde değil mi o çocuk?
kaçıyordu evden.
Kim aldı senin elinden çekiştirerek?
Hayır öyle
Kimse almadı.
Bir dakika dur.
değil.
Kim aldı senin elinde?
anla,
Bir dakika.
Babasındaydı o zaman.
Niye babasında?
anlaşmalı boşanma vardı abla.
Anlaşma velayet ben babasına verdim.
Niye baba? Ee, geç bunları işte o zaman.
Ha?
Geç.
Ama niye verdiğimi bilmiyorsunuz ki.
Geç bunları Derya, geç bunları.
Arkasındayız Alparslan'ı, bırakmayacağız sana,
Biz Alparslan'ı yine
İki
bırakmayacağız.
alacağız.
yaşındaki bebeği
Aynen, şimdi
Sen hasret
dünyanın
vereceksin, şimdi.
kalacaksın.
hiçbir yerinde annesinden alıp babasına vermezler. Şu anda iki yaşında, o
Ablacığım.
Biz can güvenliğinden korkuyoruz Alparslan'ın.
sırada bir yaşında. Neden? Çünkü sen de çöpsüz üzüm.
Çöpsüz üzüm değil.
Boş ver.
Çöpsüz üzüm değil.
Ben torunumu istiyorum. Ben vermem
Hadi nerede?
Çöpsüz üzüm değil.
torunumu.
Çöpsüz üzüm
Ben de
Ben torunum.
değil.
buradan yetkililere sesleniyorum. Biz o velayet davasında
Korkma.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim.
hakkımız neyse hepsini alacağız.
Bırak hayat. Bırak, siz de bir kendi çocuklarınızla ilgilenin. Sen beni dinle.
Çocuğun yalnız şunu söylemek istiyorum. Benim yeğenimin yanında hiç kimseyle görüşmeyecek.
Eda bir kere öpebilir miyim?
Hiçbir erkekle.
Bırakın artık.
Sana ne?
Bırak.
Bir kere öpebilir
Müge
Ne yapıyorsun sen?
miyim?
Hanım bir kere de biz öpek.
Hayır ya.
Al.
Müge Hanım, Müge Hanım.
Müge Hanım,
Lütfen.
Müge Hanım bir öpsünler böyle
Müge Hanım. Bir kere
Hayır ne
geçsin.
Müge
olursun ben.
öpebilir miyim? Bir kere öpebilir
Hanım
Vedalaşsınlar.
miyim? Anne.
babasına çok benziyor. Biz hani bir kere de ben göreyim ne olur.
Çok seviyoruz Alparslan.
Anneciğim.
Tamam.
Alparslan. Müge Hanım lütfen güveniyorum.
Size güveniyoruz.
Müge Anlı verecek.
Sadece size güveniyoruz.
Hayatım bana ne güveniyorsun? Annesi.
O, onu biliyorum zaten.
Ama
Hani
Siz bir şey bak, bak ben size bir şey söyleyeceğim.
annesinin yanında cinayet de işleniyor Müge Hanım.
Annem, Alparslan.
Bu çocuk polislerle de gelinip buradan alınabilirdi. Anlatabiliyor muyum? Ben bu çocuğun bunu yaşamasını istemiyorum.
Ama can güvenliğine nasıl
Alparslan.
Seni çok
Annesi hayatım, annesine emanet edeceksin.
şey yapacağız?
Kendi kardeşinin can güvenliği de senin annene emanetti işte. Ne yapacaksın?
Anneciğim, kurban oldum. Gel bir tane.
İnşallah olur.
Tanıyor.
Özledin mi beni?
Kaç Alparslan yanından buraya gel Alparslan.
Asla kabullenmiyorum ben.
Alparslan kaç halam yanında.
Çok yapma öyle şeyler.
Yapmayın ya, yapma.
Çok benziyor ama gerçekten o.
Selim'e benziyor.
Ama Selim'in emanetiydi o bize Müge Hanım.
Biz onu Selim emanetiydi bize.
Yavrum.
Biz Selim diye seviyoruz onu Müge Hanım ya.
Selim'in emanetiydi o.
Tamam, bunun yanına bırakmayın dedi.
Abla, Ben şunu söylemek istiyorum.
Ama o Selim
Ben onların ellerinden almak istemiyorum. Yine görmek istiyorsalar.
Başka bir şey istemiyorum. Bize çekeceğiz.
Bak Yücel Bey bir şey söylüyor. Bak Derya.
Ya yaptıysam yaşayayım,
Ablacığım.
Bak,
haksızlığım varsa yaşayayım.
Derya Hanım bak Yücel Bey güzel söylüyor ya.
Ne kadar ayıp bir şey ya. Ya ne yapsın torunun da mı öldürülsün yani? Bu mu demek torununla imtihan ol ya?
Yok yok Müge Hanım ben sadece
Derya'cığım bunlar nasıl beddualar?
Şimdi bu olay, bu olaylar gelmiş geçmiş. Benim kızım benim kızımın suçu varsa adalet yerini bulsun. Ben ona bir şey demiyorum ama Ablacığım bak.
O zaman da alacağız Alparslan'ı ama.
Tamam derse de
ben görmek yani engellemek gibi bir durumumuz yok.
düşün, canını
Yani o da sizin bir evladınız.
Evet.
Gelip görebilirsiniz.
Ben senden şey istiyorum Yücel abi. Şu Erdoğan'la yapılanlar var ya bu çocuğun yanında yapılmasın.
Abla. Ne yapılmaz?
Aynen, aynen.
Sadece şu atılan mesajlar gözünün önünde olmasın.
Aynen.
Ablacığım bak.
Bak Alparslan varken olmuş Müge Hanım'ın okuduğu mesajlar.
Aynen.
Müge Hanım rica ediyorum sadece bu çocuk etkilenmesin böyle.
O kadar torunu düşünüyordum.
Bunu- Bak ben güzel de konuş.
Niye anasını böyle rezil ettin o zaman? He?
Senin kızın kendi kendini rezil etmiş. Benim kardeşim toprakta diye buradayım ben Deniz.
Tamam benim kızım kendini rezil etmiş zaten. Etmiş.
Deniz.
Sayenizde etmiş. Siz niye bu çocuğun yanında rezil ettiniz?
Bir şey söyleyeceğim.
He?
Sen de anneydin. Niye sahip çıkmadın da durdurmadın?
Siz niye sahip?
Ben sahibim. Oldu bitti sahibim.
Kız niye oldu o zaman? Niye oldu o zaman?
He? Sizin evinizde oldu işte.
Siz sahip çıkamadınız.
Ama ne yapsın ya? Deniz de ne yapsın ki ya?
Evinizde oldu sizin evinizde. Benim evimde olmadı. Sizin evinizde oldu.
Dizini döver Müge Hanım.
Üç tane bacıydınız bir de anam vardı. Dört tane. Şunu bağrınıza basamadınız.
Yanındakine
Sen bastın
Şunu bağrına basamadınız. Ben bastım. Bak, bak gel, geldi geleli. Üç senedir. Şu çocuğu bile ben büyüttüm. Ben, ben, ben.
Abla, basmadın.
Şu çocuğu bile ben büyüttüm.
Tek tek konuşun.
Basmadın Deniz Hanım.
Şurada dokuz aydır siz baktınız.
Basmadın.
Abla.
Basmadım. O yüzden mi yanımda?
Senin kızın bize o çocuğu sevdirmiyordu bile.
O yüzden mi yanımda?
Sevdirmiyordu. Anneme şöyle yapıyordu Müge Hanım. Çocuğu alıyordu şöyle yapıyordu.
O da
Yemin ediyorum bak.
Şimdi bak Nasibe Hanımcığım.
Koydu bana.
Hayır, çıkardınız o zaman.
Senin için çok acı olduğunu biliyorum.
Çocuğumu da- Çocuğundan
Ben bir kere çok teşekkür ediyorum. Bakın zaten velayet annede geçici velayeti vermişler. Şimdi bak ben şöyle olay yaratmayı seven birisi de değilim.
Ben de
Artık hani benim için de gerçekten bazı şeyler gerçekten çok geçti yani. Anlatabiliyor muyum? Buraya polisler gelsin, çocukları alsın falan. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu çocuk için ileride hatırlayacak. Sonra o polisleri alınacak.
O zaman anlatsın Müge Hanım annesinin nasıl
Dede.
Müge Hanım bu çocuk babasını
Bak.
O zaman
şuralarından öpüyordu. En son zamanlarını kardeşim öyle geçirdi.
Benim de oralarından
Eda'cığım bak şunun için söylüyorum. Yani teşekkür ediyorum Verdir ama siz zaten doğru bir şey yaptınız. Siz bunu yapmasanız da o kağıtlarla gidilip burada sosyal hizmetlerle, sosyal hizmetlerde kalacaktı. Doğru bir şey yaptınız.
Biz onu Selim diye seviyorduk.
Artık
Tamam sus da bir kadar.
Ablacığım ben bak ben Kesinlikle yani çocuğu sizden esirgemiyorum. İstediğiniz zaman o da sizin evladınızdır.
Evet, siz de lütfen şey yapmayın.
Ha, onu balim yap Yücel abi, Allah razı olsun.
Ablacığım, ben her-
Onu balim yap ya.
Ablacığım sen bari
Ya
Ya o zaten sizin ya,
yap.
Sen konuşma Tamam.
sizin babası Selim bunun. İnkarımız yok, babası Selim.
Onu balim yapın yani.
Kamera.
Bu çocuğun babası Selim yüzde yüz. doksan dokuz bile değil, yüzde yüz Selim.
Bir de Rabbimin adaletine sığınıyorum. Allahü Teala'nın adaletine.
ben- Ya o duruma getirene kadar bu olanlar oldu.
Yüzde yüz Selim.
Biliyorsun değil mi Yücel abi?
Bu olanlar oldu ama biraz da sebebi siz oldunuz.
Ay, çok özür dilerim,
Siz,
Allah'a bağlı.
yerime geçiyorum.
siz oldunuz.
Sen bir de Allah'ın adaletini düşün.
siz. Bak ben adalet yerini bulsun ama bunun sebep...
Madam güzel bir şey söylüyor size. Kötü bir şey söylemiyor ki.
Biliyoruz, Allah razı olsun. O adam zaten hep bu şekilde.
Yani her zaman gelip görebilirsiniz
Biz ondan şikayetçi değiliz zaten.
Tamam Yücel Bey, sen de onlar oraya gelip almazlar.
diyor.
Sen götürürsün, alırsın. Siz de yani ama böyle çocuğu alıp hiç göstermezlik de yapmayın ya. Onların da kendi evlatları, bak kadının da bir tane oğlu var.
hep verdik, yemin ederim hep
O da oğlundan kalan bir hatıra.
Ablacığım, ben bak, Bu olaylara ben cani gönülden söylüyorum. Üzüldüm. Olmasaydı iyiydi. Bu da onun evladı. Ben ona kesinlikle karşı çıkmıyorum. Gelsinler görsünler. Ama böyle farklı farklı iftiralar atarak benim çocuğum çocuğuma bu
Anne,
Yücel abi, Bak hala abi diyorum, büyüğümsün.
şekilde yanaşmasın.
İftira değil. Bak Müge Hanım'ın elinde kanıtlı.
Ablacığım bak o
İftira değil.
Kanıtlı, o kanıtlı, tamam.
Bu hakim yapmış bak. bunlar hep hakimliğin elinden geçen.
Tamam da bazı konuları iftira atıyorsun sen, bazıları.
Devletin kanalıyla geldi bunlar.
Yine de biz devlet kanalıyla da olsa hakkımız neyse sonuna kadar
Kanıtlı. Kanıtlı.
O seviye-
her şey için arkasındayız.
Dosyayı Müge Hanım'dan al bir oku Allah rızası için. Senden bunu istiyorum.
Tamam da o seviye...
Al Müge Hanım size versin. Bir oku. Bir avukat bul ya.
Abla, o seviyeye siz getirdiniz.
Bir avukat bul. Avukatın sana o dosyayı versin bir oku.
Kuzum.
Sana ölürüm.
Senin miden alacak mı? Bir oku Allah rızası için oku ya.
Ya siz getirdiniz o seviyeye, bu iş buraya geldi.
Getirmedik. Benim getirdiğim seviyede boşansaydı.
Yani
Abi senin gelinin var mı?
Boşansaydı.
Var abla.
Ha?
Var ablam.
Abi şimdi senin gelinin gidip yan komşuyla görüşecekse sen ne yapacaksın ya?
Abla
Allah aşkına benim de var iki tane gelinim. Ben ne yapabilirim ya?
Ben de diyorum ki o seviyeye bunlar getirdi ablacığım.
Hayır, ben- Ya bana ne? Bana ne? Ha benimle ne alakası var?
Yanlış yapıyorsun Yücel
Abi yapma, seninle ne alakası var şimdi gelinin bir şey olursa? Benimle ne alakası var ya?
Ya Allah göstermesin. Kimsenin başına da vermesin de.
Ya bir de bak- Ama tamam vermesin ama ben ne yapabilirim görümcü olarak, kayınvalide olarak ne yapayım yani?
Yani, ama-
Ha bana şunu söyle, ne yapayım?
Sen ne yaptın baba olarak?
Ne, ne mi yaptın?
Senin evindeyken baba olarak sahip çıkabildin mi buna?
Yaptı,
Benim evime gelince de senin evinde yaptıklarını yaptı bize.
Niye sahip çıkmadın?
Sen baba olarak doğurduğun evladına baba gibi taş gibi sahip çıkabildin mi?
Neyini yaptı benim?
Benim çocuğum size geldikten sonra bozuldu.
Çıkamadın. Sen konuşma, ben kocanla konuşuyorum.
Benim çocuğum size geldikten sonra bozuldu.
Geldi,
Benim çocuğum öyle bir arsız çocuk değildi.
Kimse
Ama siz de anladığım kadarıyla Selim'le evlenmeden önce beraber oldu diye siz de bu evliliğe
Biz yine
İşte bunlar o
razı oldunuz.
Hayır.
şekil.
Yok, yok, öyle değil, öyle
Onlar da diyor ki
Ben
değil.
evlenmeden önce siz de sahip çıkamadınız.
üstü attıydım.
Biz ne yapsaydık diyor.
Aynen.
Kendileri yaptı işte.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi.
Oğlunu buldum, gözün aydın.